Merhaba sevgili dostlar. Binnur Sormageç kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Umarım ki her şey yolundadır. Ee, bu yeni yılın ikinci videosu oluyor. İşte sözümde durduğum gibi yeni yılda sizlere daimi e, yorum yapacağım dedim. Bu haftanın burçlarını yine Lara kartlarıma göre, burcunuza göre yıldızname bakacağım. Şunu hiç atlamayalım. Türkiye'de kartlı yıldızname açan ilk ve tek astrolog. Tabii ki bana da ulaşıp özel e, yorum alabiliyorsunuz, özel seans alabiliyorsunuz. Dostlarım, bir de sizden ufacık minicik bir ricam olacak. Lütfen bol beğeni yapın, yorum yazın, paylaşın videoyu. Çünkü burada verdiğim bütün emekler ve sizi bilgilendirmem sadece ve sadece sokaktaki canlarıma bakmak için. Bu videonun gelirini sokak hayvanlarına harcıyorum. Onlara mama alıyorum, tedavi yaptırıyorum vesaire. Tabii ki sizler ne kadar paylaşım yaparsanız o kadar yardım etmiş olacaksınız. Benim kanalım ücretli değil. Giriyorsunuz, izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz, paylaşım yapıyorsunuz vesaire. Ve burcunuzu da dinliyorsunuz. Ne güzel değil mi? Türkiye'de Lara Kart'la yıldızname bakan tek astrologum. Bu keyfi de sizden mahrum etmiyorum. Ve şunu asla unutmayın. Her cuma saat yirmi bir otuzda canlı yayında fal baktır. Canlı olarak yapıyorum. Sizler de giriyorsunuz her cuma saat dokuz otuzda Binnur Sormageç kanalına kendinize fal baktırıyorsunuz. Nasıl? Güzel mi? Böylece biraz daha pekişmiş oluyoruz. Şimdi haftalık burç yorumlarınıza geçiyorum. Umarım her şey gönlümüzce olur. Ve ilk burcumuz Koç'la başlıyorum. Benim de burcum Koç. Ben de sizle birlikte böyle her hafta heyecanla, merakla benim burcuma kartlar ne söyleyecek diye ben de açıkçası <clears throat> merak ediyorum. Koçlar, yükselen koçlar. Hadi bakalım.
Bira bismillah başladık. Bakalım bu hafta koçlara kartlarımız ne diyecek? Evet sevgili koçlar, haftaya kaoslu başlıyorsunuz. İçinizdeki bazı sıkıntılar var. Ee, hedeflerinize ulaşamadınız veya ulaşmış olduğunuz hedeflerde sizin ruhunuzu tatmin etmemiş. Biraz da bir şeyleri zamana bırakmayı öğrenin. Aceleci ruhunuz hata yapmanıza neden oluyor. Aşk yaşamınızda oldukça sıkıntılı günleri geride bırakmış, biraz daha e, stabil, sakin, e, bir huzurlu hafta geçireceksiniz. Ama çok aşırı mıncık mıncık büyük büyük aşklar var dersem yalan olur. Yani bu hafta koçlar sakin olmalılar. Tamamen sakin. Çünkü o kaosla giriş yaptıkları hafta yoksa onlara bütün hafta kaos yaşatabilir diyorum. Benden söylemesi. Kendinizi, içinizi rahat ve ferah tutun. En azından sağlıkla ilgili bir sorun ve problem olmadığını görüyorum. Renklerden siyah. Evet, siyah saklanmadır. Kusurları örtmedir. Hataların yok edilmesidir. Onun için bu hafta siyah renk sizlere çok yakışacak diyorum sevgili koçlar. Ve hemen boğalara geçiyorum. Boğalar, yükselen boğalar. Bakalım Lara kartlarımız burcunuza göre yıldıznamenizde neler söyleyecek, neler yazacak. Evet sevgili boğalar, artık geçmişinizle yaşamak istemiyor ve geçmiş anılarınızı öldürüp kapatmak ve son kararınız ve seçiminizi yapmak için çaba sarf ediyorsunuz ve uyguluyorsunuz da. Ancak sevgili boğalarımız, kesinlikle üzerinizde nazar ve göz olduğu için biraz dikkatli olun. İyi niyetiniz had safhada, dedikodulardan uzak biraz durursanız iyi olur diyorum. Şimdi sevgili boğalarda böyle bir e, sıkıntılar, geçmişin anılarını yok etmek, yoksa geçmişle birlikte yaşarsa sıkıntıyı devam ettirmek gibi bir korkuları var. Ama bu korku ve endişeleri, bu kaygıları da yok etme gibi e, bir özelliği var. Onun için üzerinizde nazar ve göz var diyorum. Buna çok dikkat edin. E, gerekirse benim videolarımın içinde nazar ve gözden nasıl korunulur?
Huzur tohumu diye bir videom var. Nazar gözden nasıl korunulur, huzur tohumu. Gerekirse beni de arayabilirsiniz. O videoya da bir göz atmanızı tavsiye ederim diyorum. Genel hatlarıyla bakıldıkça, bakılınca stresinizi bir kenara bırakıp e, sadece bir şeyleri sonlandırmak istiyorsunuz. Aslında kendinizi yenilemek de güzel bir şey. Bakın iş hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, sosyal yaşantınızla ilgili veya sosyal arkadaşlarınızla ilgili, ilgili sizi üzen her şeyden uzak durmaya çalışmanız da ayrı bir e, hoşluk kazanacak hayatınızda. Ve sevgili boğalar, renklerden gümüş rengini, aman gümüş rengi, <coughs> sizi güçlü ve e, imparator gibi gösterecek, kraliçeler gibi gösterecek. Onun için gümüş rengi bu hafta size güç kazandıracak diyorum. Ve ikizler, yükselen ikizlere giriyorum. Haydi bakalım ikizler. <coughs> Bu hafta sizlere Lara kartlarım ne söyleyecek? Sevgili ikizler, siz de devlet kapısıyla ilgili bir takım işlerinizi sürüncemde bırakmıştınız ve artık değişim zamanı var diyorsunuz. Hayatınızda değişim oluyor. Hanenizle ilgili yıldızınızın parlak olduğu ve dimdik ayakta duracağınız bir süreç. Şimdi bunu toparlayacak olursak, sevgili ikizlerimiz, haneniz gerçekten bu hafta çok güçlü. Her alanda. Ee, birbirinizle pekişmeniz, e, huzur ortamı, e, küslerin barışması, e, eğlenceli durumlar, doğum günü partileri vesaire. Bu sizin ruhsal olarak da değişiminize yardımcı olacak. Uzun süreden beri içinize kapanık yaşıyordunuz ama artık e, böyle bir rahatlama pozisyonuna giriyorsunuz. Elbette ki bu rahatlama sizlerin işini, işine, bedenine, ruh sağlığına, her alana rastlıyor. Ve aşk hayatınızda da gittikçe anlaşma yolunu tercih edip daha böyle uygun, güzel şartlarda yaşayacağınızı görüyorum. Yani bu hafta enlerde olduğunuzu görebiliyorum. Yani en, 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 en iyilerden birisi diyebiliyoruz sevgili ikizler için. Her şeyden önce aşk ve sağlık mükemmel diyorum. Evet, tabii ki hal böyleyken mor renk size yakışmaz mı?
Mor aynı zamanda parayı çeken bir renktir. Ruhani renktir, ibadet rengidir, duaların, ritüellerin kabul olduğu bir renktir. Ve mor rengi bu hafta olağanüstü hayatınıza <coughs> sokmaya çalışın diyorum sevgili e, ikizler. Ve sıra geldi yengeçlere. Yengeçler, yükselen yengeçler. Haydi bakalım sevgili yengeçler. Şimdi size Lara kartlarınızı çekiyorum ve bakalım burcunuzun yıldıznamesi neler söylüyor. O yengeçler haftaya aydınlık, pırıl pırıl, müthiş arzu istekleri olmuş bir şekilde başlıyor. Ruh haliniz o kadar rahatladı, o kadar rahatlık, rahatladı ki sevgili yengeçler bu hafta gerçekten ruhsal, bedensel, zihinsel her alanda e, arınmış, temizlenmiş, şifalanmış bir konumdasınız. E, güçlü, gücünüzü korumaya çalışıyorsunuz. Maddi manevi ilerlemeniz var. Bu maneviyatla birlikte bir şeyleri hayatınızda korumak, genişletmek, ruhsal olarak hayatınızda bir parlama olsun istiyorsunuz ve kesinlikle ve kesinlikle hayatınızda büyük parlaklık, iş veya ev değişimi aklınızı hep karıştırıyor ve artık bu hafta bunun net olarak kararını vererekten uygulayacağınızı görüyorum. Bu da tabii sizin açınızdan e, oldukça artı puan diyorum. Evet sevgili yengeçler, renklerden bej. Evet, size çok yakışacak. Bej renk size harika yakışacak. Bu hafta bol bol bej renk kullanın, ruhunuzu rahatlatın. Hayat size öyle büyük sürprizler, pozitif sürprizler getirecek ki mutluluğunuz, enerjiniz hiç bitmeyecek gibi diyorum ve hemen aslanlara geçiyorum. Evet aslanlar, yükselen aslanlar. Bakalım bakalım neler var bu hafta sizin Lara kartınızda. Lara kart bize neler söyleyecek, neler fısıldayacak sevgili aslanlar için. Aslanlar karşı cinsle oldukça güzel anlaşabileceği bir e, şeye giriyorlar, pozisyona giriyorlar. Ve iş anlamında muhteşem ilerlemesi ve yükselişi var.
Başladığı her işi sonuçlayacak olan aslanlar haftayı tertemiz, ruhsal olarak arınmış olarak haftaya giriş yapacaklar. Şimdi sevgili aslanlar, bu hafta hiç olmadığı kadar enerjik, mutlu, huzurlu ve geçmiş anıları beyninden tam resetlemiş, temizlemiş ve haftaya yeni başlangıçlarla damgayı vuracaksınız. Bu yeni başlangıç derken aşk hayatınızdaki verdiğiniz kararlar, iş hayatınızdaki verdiğiniz kararlar, evinizle ve hanenizle ilgili verdiğiniz kararlar hepsi sanki böyle eş zamanlı olarak ilerleyip her alanda değişim yapıp ve özellikle aşktaki huzuru yakalayacaksınız. Karşı cinsi, cinsle öyle güzel uyum sağlayacaksınız ki müthiş bir görüntü olacak. Bunun için de bu haftayı huzurlu ve güzel bir şekilde tamamlayacaksınız. Evet, renklerden tabağa tabii ki böyle seyahat rengi, e, nostaljik renk, e, böyle huzur rengi, gezme isteği, doğa, eğlence, gezi, yürüyüş. Bol bol bu hafta bunlara ihtiyaç duyup ve uygulayacaksınız sevgili aslanlar diyorum ve hemen başaklara, yükselen başaklara geçiyorum. Bakalım sevgili başaklarda Lara kartlar burcuna göre yıldıznamesine ne diyecek? Evet. Haftaya biraz sıkıntılı, karmaşık düşüncelerle hisleri çok karışık olarak başlayan başaklar. Ancak mevcut olan beklediği bir para eline geçince durumun rengi değişecek. Ritüelleri arka arkaya yapıp şükretmeyi bilecek. Hanesiyle ilgili yapmış olduğu tüm ritüeller muhteşem bir şekilde tutuyor ve arzu istekleri gerçekleşiyor. Evet sevgili Başaklar, haftaya sıkıntılı başlasanız da ani gelen bir para veya beklediğiniz ama gözden çıkardığınız bir para birdenbire veya maddiyat birdenbire karşınızda görünce açıkçası siz de çok şaşıracaksınız. Büyük mutluluk ve keyif alacaksınız. Hayatınızda hiç olmadığı gibi huzur hissedeceksiniz. Sağlık durumunuz bence mükemmel. Onu hiçbir şekilde kafaya takmayacaksınız. İşleriniz tıkır tıkır yolunda ilerledikçe ruhsal ve bedensel şifalanmayla da sağlığınıza kavuşacaksınız. E daha bundan iyisi ne olabilir ki sevgili Başaklar? Ne olabilir? Harika değil mi? Muhteşem, harika bir hafta sizleri bekliyor. Evet, bu hafta krem rengi sizlere çok yakışacak. Sevgili Başaklar, krem rengi Gerçekten huzur rengidir. Yüreğinizi rahatlatma rengidir. İsteklerin ol deyince oluvereceği renklerden bir tanesidir. Onun için krem rengini kullanın ama kilo problemlerine biraz dikkat edin, yeterli olacak diyorum. Ve hemen teraziler, yükselen terazilere geçiyorum. Evet, teraziler, yükselen teraziler. Lara kartlarımız. Bakalım yükselen terazilerin burcuna göre yıldıznamesi ne diyecek? Oo, teraziler dedik ve zaten terazi kartı, adalet kartı geldi. Görüyorsunuz değil mi? Teraziler adaletle ilgili bazı konumlarda, durumlarda boşluk, sıkıntı hissedebilirsiniz. Etrafınızda şeytani insanlar kaynıyor. Yargılamaya bile tenezzül etmeyişiniz sizin asaletinizden kaynaklanıyor. Şimdi teraziler belki de en sıkıntılı haftayı tamamlayan burçlardan biri olabilir. Tabii ki e, bazen böyle gerek yıldızname olsun, gerek astroloji olsun, gerek fal olsun. Lay lay lom değildir. Bunu biz de biliyoruz. Ama e, boşluklar ve sıkıntılarda en azından önleme olabilir. Bakın diyor ki yargılamaya bile tenezzül etmeyin. Zaman en güzel ilaçtır. Adaletle ilgili biraz daha boğuşabilirsiniz, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama her şey sizin açınızdan düze çıktığı zaman da büyük bir nefes alacaksınız. Ancak bu arada bazı dost, arkadaş, akraba dediğin kişileri de hayatından çıkarma ihtiyacı hissedebilirsin sevgili teraziler. Onun için fazla da kafaya bir şey takma derim. Ve renklerden mavi. Bak ne güzel huzur rengi. Evet, mavi rengi hayatınıza bu hafta çok sokun. Çünkü o kasvetli, bunalımlı e, günleri geçireceksin bu hafta. Ama mavi sana huzur verecek, biraz daha ruhunu, bedenini rahatlatacak renk. Onun için rahat ol. Sakın heyecan yapma diyorum sevgili terazilere. Ve sıra geldi akreplere. Yükselen akrepler. Akrepler, yükselen akrepler. Bakalım Lara kartlar yıldıznamesi ne diyor akreplere? Burcuna göre yıldızname. Evet, akrep, akreplerin de pek iç açıcı değilmiş durumu. Etrafta bazı entrikalar dönüyor ve bunları sezinlemeye, yani altıncı hislerini kullanarak bulmaya çalışan akrepler. Kafalarında müthiş oklar çıkıyor, sıkıntı, üzüntü vesaire. Üzerlerinde ağır bir enerji var, nazar ve göz.
Ve devlet kapısıyla ilgili onların da birçok işi var derim. Şimdi toparlayacak olursak sevgili akreplerde e, bir takım entrikalar dönmüş. Ama bunları açığa çıkarmak için sanki bir ajan gibi adeta e, adım adım izliyor ve gerçeği ortaya çıkarmak için uğraş veriyor. Ama çıkaramadığı süreç içinde de kafasında böyle artık oklar çıkmış. Müthiş bir oklar çıkmış ama bunlar düzelebilir. Dev, ondan sonra konu e, devlet kapısına intikal edebilir. Yani bu hafta karman çorman bir hafta yaşayacak olan akrepler bence dikkatli olsunlar. Bakın burada bir e, kıyamet gibi nazar kartı çıktı. Bunun için benim e, YouTube kanalımda e, videolarımın arasında nazar ve gözden nasıl korunulur, huzur tohumu diye bir video var. O videoyu mutlaka izlemende yarar var. Gerekirse de bana dönebilirsin sevgili akrepler. Evet akrepler, bu hafta beyaz rengi mutlaka hayatınıza sokun. Beyaz sizi hoş ve zarif, aynı zamanda da yalın gösterecek. Her şeyin de böyle açığa net çıkmasını e, görebileceksin. Evet akrepler, bu haftayı biraz dikkatli geçirmenizi öneriyorum. Ve yaylar, sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Bakalım yükselen yaylarda ve yaylarda Lara kartlarımız ne söyleyecek? Yıldıznamesini ne söyleyecek? Evet, bu hafta biraz hafta ortasına kadar yalnız kalma ihtiyacı hissedecek sevgili yaylar. Çünkü neden? Eski gücünü, eski maddiyatını, eski şansını e, bloke etmiş insanlar var. Ve bunlardan kurtulmak, sıyrılmak ve özgürlük için savaş veriyor adeta. Yakalıyor mu? Evet yakalıyor. Bakın önü müthiş güneş enerjisiyle dolu ve karşı cinsle oldukça huzurlu ve ahenk dolu bir hafta yaşayacak. Evet sevgili yaylar ve e, yükselen yaylar, bu hafta hayatınızla ilgili tabii ki radikal kararlar alıp artık gücünüzü kullanmak istiyorsunuz. Epey süreden beri enerjinizi düşüren, enerjinizi yok etmeye çalışan birilerini hayatınızdan çıkarmak Evet, gerçekten muhteşem oluyor ve huzura kavuşacaksınız. Şans, talih sizden yana olduğu sürece bunları mutlaka yapacaksınız ve huzur duyacaksınız. Tabii ki bu da çok güzel bir şey değil mi? Evet yaylar bu hafta o aşk rengi kırmızı. Evet sevgili yaylar, bu hafta bol bol kırmızı kullanın ki aşk hayatınız böyle nokta atışlı yerlere gelsin, otursun diyorum sevgili yaylara. Ve geldik oğlaklara. Oğlaklar, yükselen oğlaklar. Bakalım Lara kartlarımız size neler söyleyecek. Lara kartlarımız yıldıznamenize göre. Evet, uzak ülkeler, uzak yolculuklar, yeni keşifler, gelenler, gidenler. Evet sevgili oğlaklar, bol gezi ve size müthiş bir e, motive eden yolculuklar, seyahatler ve size enerjiyi yükleyecek her şeyi buluyorsunuz. Artık kader çarkınızda bir takım değişiklikler ve yeni doğuşlar var. Tabii ki bunu elinizden geldiğince en iyi şekilde değerlendireceksiniz. Şimdi e, oğlaklar bu hafta yenilik peşindeler. İşlerinde bir yenilik yapacaklar veya iş yeri sahibi ise elemanlarda yenilik yapacaklar. E, ve mevcut olan işlerinde değişim, ev, huzur, aile olarak bir değişim, yani daha fazla huzura yönelecekler. Tabii oğlaklar bunları e, kolay yapamayacaklar ama sanki böyle üstesinden gelmiş, kolay gelmiş gibi edalar takınaraktan e, o kadar keyifle yapacaklar ki sonunda oh diyecek, kader çarkımı da yeniledim, çevremi de yeniledim, huzurumu da yakaladım. Ne kadar güzel. Evet, bu hafta müthiş bir hafta olacak sevgili oğlaklar için. Aynı zamanda da para kazanma haftası olacak, benden size haber. Evet, oranj, o oranj rengi iletişim rengidir. E, renklerden oranj rengi bol kullanın. İletişim, konuşma, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar, yeni paralar anlamına geliyor. Ve sıra geldi kovalara. Kovalar, yükselen kovalar. Hadi bakalım. Sizlere Lara kartlar yıldızname olarak ne diyecek? Sevgili kovalar, derin düşünceler içinde haftaya şöyle bir başlangıç yapıyorsunuz ama kafayı çok fazla yormayın. Ee, biraz inzivaya çekin, dinlenin. Beyin yorgunluğunuz, yorgunluğunuz had safhada. Planlı, projeli, sistemli bir zaman dilimine gireceksiniz.
Aşk yaşamınız ve çevreniz oldukça mükemmel, uyumlu gitmekte. Şimdi sevgili kovalar, bu hafta biraz başınızı e, çok yoracaksınız, çok din, e, dinleyeceksiniz. Çünkü doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum almıyor gibi e, bir takım uğraşlar veriyorsunuz. Maddi olarak çöküntüler olabilir. Bu da sizi tabii beyin olarak çok yoruyor ama toparlanacaksınız, korkmayın. En azından aile ilişkiniz ve aşk ilişkiniz paralel bir şekilde muhteşem ilerliyor. O konuda bir korku yok. Sağlık açısından da korku yok. E iş, para bu hafta olmasa da haftaya olabilir. Gözüyle bakıp sağlığınıza da zarar vermemeye özen gösterin derim. Anlaştık mı? Hadi bakalım kovalar, bu hafta pembe. Oo, pembe. Canlanma rengi. Canlanın, huzur bulun. Pembe renk size büyük huzur verecek. Canlanacaksınız hayatınıza hiç olmadığı kadar e, sevginin, şefkatin, huzurun, bolluğun, bereketin gireceği bir renk. Dolu dolu yaşayın derim. Ve son burcumuz olan balıklara geldik. Haydi bakalım sevgili balıklar, Lara kartlarımız sizlere yıldızname olarak burcunuza göre ne diyecek? Balıklar, yükselen balıklar, bakalım bu haftayı nasıl tamamlayacakmış. Oo, bekar olan balıklar, haydi hayırlısı, kararlar veriliyor. Nişan, söz gibi bir durum başlangıcı var. Geçmiş döneminizde pişmanlık duyduğunuz bir aşk hayatınız tekrar birleşme ihtimalinizin yüksek oluşunu gösteriyor. Dünyanızda şu anda ne kadar sessiz sakinlik varsa ani bir fırtına gibi gelip birden fırtına öncesi sessizlik yaşıyorsunuz şu anda. Ani bir parlama ve dünyanızda yenilik. Evet, bu hafta size sadece aşk verdim. Geçmiş döneminizde olan bir aşkınızla ilgili pişmanlıkları duyacaksınız, sıkıntıları duyacaksınız. Onun sana gelip özür dilemesi e, ve öz eleştiri yapan partnerler göreceğiz. E, hayatını biriyle birleştirmek isteyen ve bunun e, son derece keyifli bir şekilde herkes tarafından onay gören bir birliktelik olacak ve alyans tabii ki elde ve kapıda görüyorum sevgili balıklara.
Evet balıklar, iş konusunda oldukça üretken, başarılı bir haftanız oluyor. Aileyle ilgili olan sorunlar aşıldı. Hiç merak etmeyin diyorum. Ve sevgili balıklar, renklerden yeşil rengi mutlaka tercih edin. Ama mutlaka. Yeşil size huzur verecektir. Para verecektir. Şans, talih, kısmet açacaktır. Evet, benim güzel takipçilerim. Bir videonun sonuna daha geldim. Umarım bu hafta hepiniz memnun kalmışsınızdır burçlarınızdan. Biliyorsunuz, dediğim gibi, başta da dediğim gibi, lütfen mutlaka ve mutlaka benim bu videomu bol paylaşın. Sokaktaki canlarımızı bu videonun geliriyle doyurmaya çalışıyorum. Tabii ki kendimden de koyuyorum ama bol paylaşım. Haydi bakalım Binnur Sormageç kanalına abone olun, zil seslerinizi açın, bildirimler gelir gelmez izleyin, takip edin ve her cuma saat dokuz buçukta yaptığımız tek şey canlı yayın. YouTube'dan canlı yayın fal baktır yapıyoruz. Sizleri çok seviyorum, kocaman öpüyorum, hoşça kalın diyorum. Haftaya yine bir aksilik olmazsa birlikteyiz. Sizleri kocaman öpüyorum, güzel haftalar diliyorum.